Buyurun prenses.
Daha iyisin değil mi yavrum?
Yok anneciğim iyiyim, merak etme. Biraz daha dinlenirsem yarına turp gibi olurum. Hadi sen geç kalma, duruşmaya git artık.
Anne, ben bugün Berrin'le kalırım, haberin olsun.
Ha iyi iyi kal tabii. İşmiş yapmasın çocuğum, dolaşmasın etrafta. Hadi istirahat et kızım.
Tamam, merak etmeyin siz.
Hadi Zehra'yı da öpün benim için.
Tamam, geçmiş olsun.
Hadi kızım. Mete de seni eve bıraksın.
Ben eve gitmeyeceğim anne.
Nereye gideceksin?
Anne, hani sana anlatmıştım ya Murat'la aramızda olanları.
Ne oldu kızım Murat'la aranda ne oldu?
Murat'la biz boşanıyoruz baba.
Ne? Ne diyeyim kızım, ne diyeyim? Hayırlı olsun.
Bugün mahkemem var. Duruşmaya gideceğim.
Bugün mü? Kim açtı davayı, ne zaman?
Davayı ablam açtı benim yerime.
Berrin avukatın mı?
Evet.
Ee, çocuklarımla ilgili her şeyi en son öğreniyorum. Bravo size. İyi hadi o zaman, hadi gidelim.
Anne gerek yok, ben tek başıma giderim. Siz gelmeyin. Lütfen.
İyi peki tamam.
E ben seni adliyeye bırakayım o zaman.
Tamam olur.
Aylin Murat'la hiç mutlu olmadı ki. Belki de böylesi daha iyi. Ne bileyim artık kafam karıştı. Ben gidiyorum.
Nereye?
Nereye olacak işe?
Yorgunsun, biraz dinlenseydin Cemile.
Benim daha o Kenan Bey'le görülecek hesabım var.
Hay Allah'ım ya. Tamam bekle. Ya beklesene Cemile.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.